Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir sefere çıkacak. Enmar ve Sa'lebe oğulları kabilelerinin Müslümanla çarpışacağını haber aldı. Resulullah 700 kişilik bir askeri birlikte yola çıktı. 700 kişilik bir askeri birlikte yola çıktı. Seferin ayına dikkat edin, ismine dikkat edin. Zati Rıka. Zati Rıka seferi. Ne demek? Şimdi onu bahsedeyim ne demek. 700 kişi yola çıktılar. Adam başı 6 kişiye bir deve düşüyor. Diyor ki Ebu Musa el-Eş'ari, diyor ki 6 kişiydik. 6 kişiye bir deve düşmüş. 4 saat deveye biniyoruz, gerisini yayan gidiyoruz. Gidecekleri yol 400 kilometre. Havanın sıcaklığı 50 derece. Yola çıktılar. Zat-ı Rika seferine doğru. Tabi yolda biraz gittiler, ayakkabıları yırtıldı. Gömleklerini çıkarıp ayaklarına bağladılar. Biraz daha gittiler, tırnakları düştü. Sonra biraz daha gittiler, ayaklarının altı delinmiş, şakır şakır kan akıyor. Ama düşünmediler ha, ayaklar bizi perişan etti, biz geri Medine'ye dönelim. Öyle bir şey yok. Oraya gidilecek. Tesbih edecekler. Yola çıktılar, yürüyorlar tabii. Ayaklar patlamış, delinmiş. 400 kilometre, havanın sıcaklığı 50 derece. Yolda gidiyorlar. Geldi Zat-ı Ruka meydanına. Tabii müşrikler korkup dağlara çekildiler, kaçtılar. Tam yolda giderken Resulullah'ın yanına bir deve geldi. Sahabi anlatıyor. Konuyu ben daha genişleteyim. Deve geldi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a secde etme cihetiyle başını ayağının dibine koydu. Sahabi bakıyor, 700 tane sahabi. Hepsi şahit bu olaya. Deve geldi, Resulullah'ın ayağının dibine başını koydu. Secde ediyor. Resulullah'a ne dedi o deve biliyor musunuz? Dedi, hoş gelmişsin ya Resulallah. Bana yardımcı ol. Hayırdır dedi, neyin var senin? Sahibim beni dövüyor ya Resulallah. Üzerimde kırbaçlarla beni inletiyor ya Resulallah. Sen ki merhamet peygamberi Hazreti Muhammed'sin. Beni sahibimin zulmünden kurtar. Beni yarın sabah kesecekler ya Resulallah. Resulullah böyle bir ayaküstü sahabiyi topladı, dedi bu devenin sahibini bulun. Nasıl bulalım? Dedi deve gider, sahibini bulur, o size adresi söyleyecek. Sahabe der ki devenin sahibinin yanına geldik.
Dedik ki Allah Resulü seni çağırıyor. Geldi, hayırdır ya Resulallah? Ya dedi bu deveyi çok dövüyormuşsun, doğru mu? Dedi evet doğru, dövüyorum arada. Dedi yarın sabah da kesecekmişsin. Dedi evet öyle bir karar aldık. Dedi bunu benim hatırıma bağışlar mısın? Dedi ben o deveyi senin hatırına azat ettim. Seninle konuşan bir hayvana bıçak vurmak bize yakışmaz ya Resulallah. Deve azat oldu. Ne yaptı biliyor musunuz? Resulullah'ın arkasından zıplıyor. Beni kurtaran Allah'a şükürler olsun. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed'e selam olsun. Arkasından oynuyor hayvan. Tabi ayaklar delinmiş, 400 kilometre, havanın sıcaklığı 50 derece. Geldiler oraya, tabi konu uzun. Resulullah işte dedi beni bu gece kim bekler? İşte Abbad İbni Bişir ile Ammar İbni Yasir dedi ben beklerim. Resulullah'a geceleyin nöbet tutuyorlar. Biri dedi ya Ammar sen uyu, ben Resulullah'ın nöbetini tutayım. Sabaha doğru seni kaldırırım, nöbeti sen devralırsın. Tamam mı? Tamam. Abbad bin Bişir öyle oturarak nöbet tutacak bir adam mı? Değil. Dedi boş durmaktansa Rabbimin huzurunda iki rekat namaz kılayım. Namaza durdu. Öyle bir ayet okuyor ki Kehf suresini okuyor. Tabi bir müşrik geldi, bir ok attı. Sırtına bir ok saplanmış. Abbad İbni Bişir'in oku çekti attı, namaza devam ediyor. Bir ok daha attı, onu da oku çekip attı. İkinci okta ama şakır şakır kan gidiyor. Ammar bin Yasir'e küçük bir el hareketiyle namazı bozmayacak şekilde uyandırdı Ammar İbni Yasir'i. Dedi uyan ya Ammar. Elinden vurdu. Ammar baktı şakır şakır kan gidiyor. Selam vermek zorunda kaldı. Dedi ya Abbad ne oldu sana? Dedi namaz kılıyordum, 3 tane ok yedim. Niye bozmadın namazı? Dedi Kehf suresini okuyordum. Sanki Allah karşımda durmuş onu okuyorum gibi. Vallahi bozmak içimden gelmedi. Resulullah tehlikeye girmeyeceğini düşünmeseydim ben namazın üzerinde şehit olmayı isterdim. Ok yemiş. Diyor ki yer böyle kan gölü. Eğer dedi vurmasaydı sabaha kadar seni de uyandırmayacaktım. İki rekatlı namazda Kehf suresini okumuş. Artık nasıl okumuşsa, artık okuduğundan ne anlamışsa bilmiyoruz. Tabi Zat-ı Rika seferinden geri geldiler. Bir gün böyle Medine'nin gençleri toplanmışlar. Ebu Musa el-Eş'ari'yi tuttular. Dedi ya Ebu Musa, Allah aşkına gel bize o Zat-ı Rika seferini anlat. Nasıldı?
Dedi işte yola çıktık. Bir arkadaşımızın da kolu kopacaktı. Ayağıyla koluna bastı, kopardı. Koluna ne dedi biliyor musunuz? Dedi buraya bak. Benim ayağıma bağ olamazsın. Beni Resulullah'tan geri bırakamazsın. Gerekirse senin kopman daha hayırlıdır. Tabi gençler toplanmış. Ebu Musa el-Eş'ari'ye dediler ki bize anlat, o nasıl bir seferdi? Dedi işte hava 50 derece, 400 kilometrelik yol. Yola çıktık. Etraf kaynıyor, ayaklarımız patladı, tırnaklarımız düştü ama seferden geri dönmedik. Tırnaklarımız düştü, elbiselerimizi ayakkabımıza bağladık, o sefere gittik ve geldik. Sonra Ebu Musa el-Aş'ari'nin yüzü kızardı dostlar. Niye kızardı? Dedi hiç hoş olmadı vallahi. Keşke anlatmasaydım. Yüzü kıpkırmızı olmuş. Biz onu o gün Allah rızası için o yola çıktık. Ama çok nostalji bir hayat karesi. Yani bugün mesela başımıza böyle bir ufak bir şey gelse anlatıp ondan bir nostalji çıkarırız. Bugünle o günü karşı karşıya getirsek aradaki fark nedir? Ayağından kanlar akmış, yol musibetli, gitmiş gelmiş, başına gelmeyen kalmamış, oturup anlatmış, yüzü kızarmış. Demiş hoş olmadı, biz Allah rızası için o yola çıktık. Bugün adam bize hayatından kare anlatıyor. Uludağ'a gitmiş, bir tekeri kara saplanmış. Çok bir nostalji gibi anlatıyor. İşte aradaki fark budur. Onun anlattığı kare böyle bir kare, bizim anlattığımız kare çok farklı. İşte 3 gün önce oturup yemiş olduğu bir yemeği anlatır. O onun için bir nostalji bir şeydir. Allah aşkına Ebu Musa el-Aş'ari'nin anlatmış olduğu hayatından bu karesine benzer bir karemiz var mı? Yok. Bende de yok. Öz eleştiri yapayım. Geldiler. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolda giderken başında bir kuş dönüyor. Ulbe bin Zeyd diyor ki bir kuşun yumurtasını aldım ama o anne kuş Resulullah'ın böyle üzerine hücum ediyor, bir daha çekiliyor. Sahabi orduyu durdurdu. Dedi bu hayvan benden bir şey istiyor. Niye bu üzerime geliyor bu kuş? Ulbe bin Zeyd dedi onun yumurtalarını aldım ya Resulallah. Dedi, çabuk o yumurtaları yerine koy. Dedi şu kuşun merhametini görüyor musunuz? De evet. De Allah kuluna karşı bu kuştan daha merhametlidir. Çok merhametli. Allah bu kuştan sizin için daha merhametli. Orduyu durdurdu, yolu değişti. Ya Resulallah yolu uzattık sanki. Niye? İleride bir kuş yuva kurmuş. Onu rahatsız etmemek için yolu değişti Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Tabi yol uzandı. Geldiler geriye. Zat-ı Rika seferinden. Seferin adı ne olabilir? Rika ayakkabı. Ayakkabıları yırtılanların seferi. 400 kilometre yol gitmişler. Ve gelmişler, anlatınca utanıyorlar. Hoşumuza gitmiyor diyor.